Mavi kod, çok çabuk mavi kod.
Ne oldu?
Tansiyon nabız yok.
Kardiyoloji arrest olduğu bilgisini verin. Kompresyona başla. 1 miligram adrenalin.
Adrenalin, adrenalin verin.
Sen de defi hazırla.
Adrenalin ver. Adrenalin tamam.
Filiz dur.
Baba.
Dur, buraya girmememiz lazım.
Filiz. Filiz. Filiz dışarıda bekle. Dışarı. Filiz.
Baba, Barış babama ne oluyor?
Dışarı.
Baba!
Dışarı çık. Dışarı çıkar mısın? Dışarı çık.
Şarj et. Hazır. Hazır. Şarj et.
Filiz.
Savaş, çıkar şu kadını.
Filiz. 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 Filiz sakin ol. Filiz sakin ol. Filiz. Filiz tamam. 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 Şşş, tamam. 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 Şşş, tamam. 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 Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam.
Şarj et. Hazır.
Tamam.
Tamam, nabız var.
Duydun mu? Dönmüş. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Tamam mı? Ağlama. Döndü. Döndü.
Nedir durum?
Hocam hasta arrest oldu ve Efe'ye girdi. Defibrilasyona karşılık verdi ama durumu ne kadar stabil kalır bilmiyorum. Diyalize rağmen değerleri çok yüksek.
Hasta yakınların burada ne işi var? Dışarı çıkarın.
Pardon hocam, pardon.
Kardoral infüzyon yapalım.
Dışarıda beklemeniz lazım.
Hipotansif seyrederse inotrop başlayın. Ama bu şekilde daha fazla stabilize edemeyeceğiz anlaşılan. Multi organ yetmezliğine ilerliyor kliniği.
Tamam hocam.
Barış nasıl baba?
Babanızın durumu stabil. Geri kalan bilgiyi size uzman doktoru Hülya Hanım verecek. Geçmiş olsun.
Barış'ım nasıl, iyi mi yani? Söylesene bir şey.
Gerçekten bilgi o verecek. Tekrar geçmiş olsun.
Ya artistlik yapmasana, kız sana bir şey soruyor.
Çek elini memur bey. Ben sana bilgiyi verecek dedim doktor değil mi? Güvenliğini çağırtır mı bana?
Güvenlik benim, polisim ben. Sen bana cevap vermekle yükümlüsün.
Cemil bir susar mısın?
Bir sakin olalım mı? Ben size gerekli açıklamayı yapacağım. Savaş sen git hadi. Fikri Bey aslında çok iyi bile dayandı. Kendisinde multi organ yetmezliği var. Yani biz buna çoklu organ yetmezliği de diyoruz. Böyle müdahalelerle ancak çok küçük zamanlar kazanıyoruz. Yani siz de kendinizi hazırlasanız iyi olur. Çünkü eğer karaciğer bulunmazsa çok fazla zamanı yok.
Yapmayın doktor hanım. Ne kadar vakti kaldı peki?
Yani tam bir şey söylemek çok zor ama birkaç gün diyebiliriz.
Filiz. Tamam.
Görebilir miyim peki?
Tabii. Ben size bir önlük ayarlatayım.
Baba. Baba Filiz ben.
Ben hep çok kızdım sana. Bizi yarı yolda bırakıyorsun diye. Hatta bazen olmasan daha iyi bile dedim. İşte çocukları alsınlar diye. Burada ihbar ettiğinde falan. Hep dert açtın başımıza. Ama ben hiç sensiz kalacağımızı düşünmemiştim. Baba, ben seni çok seviyorum. Hepimiz seni çok seviyoruz. Babamızsın sen bizim. Hiçbir şey için suçlamıyoruz seni, tamam mı? Hiçbir kırgınlığımız yok. Sen de bizi bırakıp gitme. Tamam mı? Gitme baba. Gitme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.